Durun oğlum ya. Çocuklar durun. Yatmaya çalışıyorum. Gözümü açamıyorum ya. Gidin şuradan.
Baba kimle konuşuyorsun?
Sizin ne kızım, sabahtan beri uyumaya çalışıyorum. Bir türlü uyutmuyorsunuz.
Baba, baba biz başka odada oyun oynuyorduk.
Ya gidin, sabahtan beri benden uğraşıyorsunuz kızım.
Yo baba biz başka odada oyuncaklarla oynuyorduk.
Ya gidin de uyuyayım hadi ya.
Ya baba.
Tamam gidin de uyuyayım ben ya. Of, yine geldi bebeler ya, çocuklar ya. Of. Of. Bu da ne? Allah Allah. Ay. Bu ne? Ay çocuklar. Çocuklar. Kurtar beni. Çocuklar. Allah. Bu ne? Allah. Fatma, Hulusi. Hulusi. Fatma.
Küçük pense.
Fatma. Fatma, Hulusi.
Aa babamız çağırıyor.
Hulusi. Hulusi.
Ne oldu baba? Baba ne oldu?
Beni kurtarın.
Yine ahtapot gelmiş ya.
Beni kurtarın.
Baba nasıl kurtaracağız seni?
Beni kurtarın. Annenizi çağırın.
Anne! Anne! Anne!
Ne oldu Fatma Hulusi?
Yine ahtapot gelmiş.
Ya yine mi geldi o ahtapot?
Evet, babamı sarmış.
Hii, İnanmıyorum çocuklar. Hii, sesi geliyor.
Evet.
Çocuklar hadi gidip kurtaralım babanızı.
Tamam.
Nefes alamıyorum.
Aa, Ahmet ne oldu sana? Hii, bu yine gelmiş ya, bu canavar yine gelmiş.
Kurtarın beni. Ya, bu da bu da ne ya? Ay.
Ya geçen gün gelmişti evimize.
Beni, beni, beni sarmıştı.
Evet, Fatma'yı sarmıştı, bu sefer de babanızı sarmış.
Hadi. Kımıldayamıyorum. Kımıldayamıyorum, beni kurtarın.
Ne yapacağız çocuklar, yine bunu öldürelim mi?
Bilmiyorum. Evet, kılıçla.
Yok edelim mi?
Evet.
Hadi getirin oklava.
Beni kurtarın.
Hulusi, Fatma geldiniz mi?
Evet.
Hadi babanızı kurtarın. Hadi bakalım.
Beni kurtarın çocuklar.
Ya babanızın haline bakın.
Ay.
Esir almış canavar.
Kımıldayamıyorum. Hiç kımıldayamıyorum.
Hadi vurun. Vur Hulusi.
Hadi. Ah ayaklarım.
<laughs> Ya.
<laughs>
Hadi vurun. Vurun da gitsin.
Çekin beni. Çekin ayaklarımdan.
Şimdi bırakın. Ayaklarını da çekin. Çekin ayaklarını. Hulusi sen de yardım et Hulusi.
Çok ağırsın baba.
Hadi. Olacak.
Hadi babaya yardım edin.
<laughs>
Hadi hadi. Hadi buradan çıkalım.
Ay. Onu öldürün.
Ah kurtuldu. Ahmet kurtuldu. Hadi onu öldürün. Hadi Hulusi Fatma öldürün. Ne oluyor ne oluyor çocuklar? Aa çocuklar da esir aldı. İnanmıyorum, şunun gözüne bak ya, kıpkırmızı. Çocuklar çocuklar. İnanmıyorum çocuklar. Ahmet. Ahmet çocukları kurtar.
Anne yardım et.
Çocuklar orada kaldı. Çek. Ah. Fatma kurtuldu. Hulusi. Hulusi de sıra. Hulusi anneciğim. Şimdi baban kurtaracak seni. Nasıl da bakıyor. İnanmıyorum, şunun gözüne bak. Ahmet, Ahmet ne oldu Ahmet? Ahmet öldür onu. Onu yok et Ahmet. Gözüne gözüne vur. Gözüne vur Ahmet. Evet küçülüyor. Biraz daha vurun, biraz daha vurun.
Ay! Ya.
Ay şunun gözüne bak ya. Hii, İnanmıyorum ya. Bize bakıyor. Aa, sinirlendi çocuklar. Geliyor mu? Hulusi Fatma. Aa, ahtapot buraya geldi. Çocukları esir aldı bu sefer de. Ahmet, Ahmet gel hadi gel gel. Ahmet burada bak ahtapot. Ahtapot buraya geldi. Çocukları esir aldı. Hii, ele geçirdi, sarmış bak çocukları, gördün mü?
Vallahi kendi dönüyor, ben dönmüyorum.
Ahmet bu nasıl dönecek?
Ya başım döndü.
Aa, bunu kim döndürüyor?
Durduramıyorum kendimi.
Ben de döndürmedim. Hii, aa, sesleri duyuyor musun?
Evet, sesler geliyor ama.
Sesler geliyor. Bunun altından geliyor. Ahmet, Ahmet, ahtapot geldi oradan.
Gene mi geldi?
Hii, evet tam oturduğun yerde. Kaç Ahmet oradan.
Kaçamıyorum. Ay ben kaçamıyorum.
Ahmet tam orada seni saracak. Bak bak kaçsana.
Kaçamıyorum ki, ayaklarım tuttu.
Aa, ne yapacağız şimdi ya?
Burada kaldım.
Hulusi Fatma, Hulusi Fatma. Çocuklar babanızı ahtapot sardı.
Nasıl?
Hadi gelin de yardım edelim. Gel Hulusi. Ahtapot geldi yine. Evet bizi takip ediyor galiba çocuklar ya. Gel. Gel gel çabuk koş koş koş. Babanıza yardım etmemiz lazım. Hulusi Fatma gördünüz mü? Hulusi Fatma. Anneciğim babanızı bak ahtapot sardı.
Evet.
Ne yapacağız çocuklar? Taş atalım mı? Ölür mü?
Evet.
Hadi atın taşı, bak orada ayağının orada tam. Çocuklar ayağının orada. Bak bak babanızı bayılttı galiba. Vurun vurun. Bak yerde, tam yerde, ayağının orada.
Çocuklar çocuklar hadi gitmiyor bu ya. Gitmiyor bu çocuklar, ne yapacağız ya? Taştan da ölmüyor, gitmiyor. Aa, Ahmet esir aldı. Hulusi, Hulusi olmuyor anneciğim, taştan da gitmiyor.
Kımıldayamıyorum.
Ne yapmamız lazım biz, bunu nasıl gidecek ya?
Bilmiyoruz.
Aa, döndürün bakalım.
Anne.
Yardım edin.
Döndürün, gidecek mi? Döndürün.
Yardım edin.
Ha, o da dönüyor sizle.
Yardım edin.
Aa, çocuklar gitti. Ahmet, Ahmet kaç oradan. Hadi kaçalım buradan ya. Ahtapot gelmeden gitmemiz lazım. Ay Ahmet, ne oldu babanız acaba? Bayıldı.
Baba.
Biraz dinleneyim, siz gidin.
Aa, tamam o zaman hadi gel. Hadi çocuklar biraz oynayın o zaman, gidelim. Ahtapot gelmeden gidelim hemen. Hadi biraz kayın. Hadi. Hadi çocuklar. Ay burası çok güzelmiş. Çok güzel parkmış. Ne oldu? Ne oldu çocuklar? Ay çocuklara bir şey oldu. Aa, ahtapot buraya geldi. Çocukları esir aldı bu sefer de. Ahmet, Ahmet gel hadi gel gel. Ahmet burada bak ahtapot. Ahtapot buraya geldi. Çocukları esir aldı. Ele geçirdi, sarmış bak çocukları, gördün mü? Ne yapacağız ya? Kurtar Ahmet, kurtar onları. Çek çek çek. Evet. Ahmet bir seferde kurtardı. Vur Ahmet, vur. Vur. Arkanızdan geliyor. Koşun koşun. Hii, Ahmet'i düşürdü. Aa, hepsini bir esir aldı, sardı ahtapot. Ben şimdi ne yapacağım ya? Ah, şurada dal parçası varmış. Bunu hemen yok etmem lazım. Hemen yok etmem lazım. Ahmet, Ahmet dal parçası buldum. Şimdi vuruyorum, tamam mı? Kaybolacak bakalım. Al bakalım. Al. Hadi git. Bizi takip etme. Bırak artık peşimizi. Al. Al. Tamam gitti gitti gitti. Ahmet çocuklar gitti ya. Ahtapot gitti. Hadi kalkın. Hadi öldürdüm onu.
Ah.
Dal parçasıyla yok ettim. Hadi kalk Ahmet. Yoruldun mu? Ne yaptın ya?
Ben de her tarafım sırtı benim. Nefes alamadım.
Gel hadi kalk. Hadi. Hadi gidelim ya evimize artık. Hadi evimize gidelim.